Evet çocuklarım, yine sizlerleyim. Bugünkü hikayem yaşlı karı, karı koca. Evet, bunlar o kadar fakirler, o kadar fakirlermiş ki sadece ve sadece bir altınları, atı varmış. Bir de evleri. Atı kiraya veriyorlarmış. Oradan gelen parayla da işte yiyecek alıyorlarmış. Fakat bir gün tav- tavanları delinmiş. Kara e, tabii yazmış ama bunun kışı da var. Ey bey demiş, bizim demiş tavan delindi. Bütün kış demiş kar yağacak, yağmur yağacak. Nasıl yapacağız? Atı sat da bari orayı yaptıralım damı demiş. Adam gitmiş çarşıya doğru. Yolda geçerken bir inek sağan adama rastlamış. Çok canı sıkkınmış. Adamın da ineği çok süt veriyormuş ama karısı sevmezmiş ineği. Atım olsa da üstüne binsek de oraya gitsek, buraya gitsek, şunu yapsak, bunu yapsak. İyi de e, nasıl yapacaklar? Atları yok. Demiş ki ben benim atımla değiştir. Olur mu ya? Neyse bunlar değişmişler. Biraz daha gitmiş. Birini yine yüzü asık işte koyunla değiştirmiş. Daha biraz gitmiş bir kazla değiştirmiş. Ondan sonra kazı tavukla değiştirmiş derken tam artık karanlık olmuş, artık demiş eve döneyim. Tavuk yumurtlar, biz de yumurtasını yeriz. Unutmuş tavanın delik olduğunu. Orada iki tane adam varmış. Çok böyle her şeye işte bahis oynarlarmış. Hep de kazanırlarmış. Kazanılacak tarafta kendileri olurmuş. Ya demiş, hadi seninle biz bir bir bahis oynayalım. Nasıl bir bahis oynayacağız? İşte demiş. Ha o arada onu söylemeyi unuttum. Bir çocuk e, bozuk elmaları çöpe atmaya gidiyormuş. Ama kaldıramıyormuş küçük çocuk. Sürükleye sürükleye zor zahmet götürüyormuş. Ne yapıyorsun demiş. İşte bu çürük elmaları götürüyor. E, taşıyamıyorum. Bana ver demiş. Gel senin sana bunu tavukla değiştireyim. Aa demiş, çürük elmalarla mı demiş. Evet demiş. Bahisçilerin çok hoşuna gitmiş. Hadi demiş bahis oynayalım. Ne, ne diye oynayacağız demiş. Senin karın bu koca atı verip de en sonunda çürük elmayla dönünce sana ne diyecek demiş. Aa hiç kızmaz bana demiş. Sen, sen aklı başındasın. Mutlaka iyi bir şey için yapmışsındır der. E peki böyle yapmazsan olacak demiş. Benim verebilecek hiçbir şeyim yok ki demiş. Ha ha var demiş. Bir çuval e, şey e, çürük elmam var demiş.
Ondan sonra bunlar gitmişler. Ha o zaman demiş ben yüz bin lira veririm, yüz altın. Çünkü o kadar eminlermiş ki kendilerinden. İşte derken derken bunlar eve varmışlar. Karısı demiş nedir? Bu baştan anlatmış. İşte atı inekle değiştirdim. O ineği koyunla, koyunu kazla, kazla e, tavukla, tavuğu da demiş. Aa demiş. Nasıl bir çuvalın içinde onlar nefes alamaz demiş tavuk demiş. Yo yo demiş. Onu da çürük elmayla değiştirdim demiş. Kadın gülmüş. Çünkü yeni evlendiklerinde bir elma ağacı dikmişler. O elma ağacı da bunca sene sonra kurumuş. Kadın son elma kuruyan çürük elmayı kurutmuş ve saklamış hatıra olarak. Ah kocacığım demiş, ne kadar akıllısın. Ben sevineyim diye mi getirdim bunca elmayı demiş. Çok sevindim demiş. Allah senden razı olsun demiş. Adamlar gözlerini açmışlar, böyle bakmışlar. Nasıl ya demişler. Ya kocacığım demiş. Sen bizim eski günlerimizi hatırladın, bu elmaları getirdin. Evet, bu elmalar yenmez. Ama bu elmaları biz bahçemize ekersek koskoca bir elma bahçemiz olur. O elmaları satarız, bir güzel yeriz. Hem kendimiz yemiş oluruz hem de para kazanmış oluruz demiş. Adamlar verdikleri söz olduğu için yüz altını adama vermişler. Adam tabii o yüz altını her yeri yaptırmış. Aslında ihtiyar adam iyilik yapayım derken Rabbim tarafından ona o adamları göndermiş ve iyi bir parayı elde etmiş. Evet çocuklarım, biz tabii böyle bu kadar elma alıp çürük elma alacak değiliz. Ama burada ne anlatıyor? İnsaniyeti anlatıyor. Karşıdakini mutlu etmeyi anlatıyor. Birbirleriyle olan saygıyı, sevgiyi anlatıyor. Bir ömür süren sevgiyi, evlilikleri anlatıyor. Bu hikayede de o kadar çok anlatılacak şey var ki. Ama sadece dediğim gibi hani e, bazı şeyler uğruna da biz bunları yapmamamız lazım. Çünkü e, bizi kandırabilirler. Bize e, elimizdeki değerindeki şeyin altında bir şey verebilirler. Onun için her zaman gözümüz açık olmalı. Ama hiç kimseye bağırarak, çağırarak veya herhangi bir nedenle değil, biz bunu istemiyoruz, tamam deyip çekilebiliriz. Onun için evet çocuklarım, evet bir tanelerim, sizi o kadar çok seviyorum ki. Tekrar sizin yanınızda olmak bana mutluluk verdi. Yarın size daha güzel masallarla geleceğim.
İyi geceler diliyorum. Rüyanızda her zaman mutlu olun, güçlü kalkın, güvenle yaşayın, huzur içinde yaşayın. Esen kalın yavrularım. Hepinizi çok öpüyorum. Sağ olun.